Şeyden D ediyorsunuz yani aslında.
Gerçekten bir tür D ediyorsunuz.
Şimdi bu çok önemli bunlar. Bir de sizin yine kitaplarda şiir miydi hatırlayamıyorum. Bir korkma diye başlayan bir metin vardır. Korkma, kaostan bahsediyor.
Evet. Evet. Kaos'tan bahsediyor tabii.
Kaos yeni bir düzenin ortaya çıkışıdır.
Ortaya çıkışıdır.
Ordo ab kao yazdığı gibi dolarların üzerinde, yani düzen kaostan gelir. Peki kaotik eşik aşıldı mı dünya için? Yoksa kaotik eşiğe daha gelmedik mi?
Hayır, daha gelmedi. Daha gelmedi.
Gelmedik.
Daha gelmedi. Daha gelmedi. Çünkü şimdi daha gelmedi. Şundan gelmedi. Sevindirik dönem bitmedi Yiğit Beyciğim.
Hı.
Sevindirik bir dönem var. Zaten pompalan odur ve bu sevindirik dönem de daha devam edecek. Sevindirik dönemden kasıt yani hep ekonomi, o anlamda değil, ben dünya için bunu söylüyorum.
Yani ekonomik genleşme, krizden çıktık. Sosyal, dünya için söylüyorum zaten. Sosyal bir yeni yapılanma.
Daha çok böyle. Çünkü ekonomik krizden çıkmak neyi temsil ettiğiniz, neyi, neden bahsettiğinize bağlı. Yani şöyle söyleyeyim, gayri safi milli hasıla kadar anlamsız uydurma bir terim yoktur. Pardon, fert başına düşen gayri safi milli hasıla kadar. Bu akıl almaz bir terimdir.
Öyle bir fert yoktur zaten.
Böyle bir fert yoktur, böyle bir şey yoktur ve bu bir model olarak dahi bir şey söylemez.
<laughs> Herkese ayrı düşer.
Şimdi onun için bu krizden girdik çıktı, birileri giriyor çıkıyor da o kim? O biz değiliz mutlaka. Biz değiliz. Ama şöyle bir sevindiriklik oldu. Beni Vietnamlı Piu çok iyi anlıyor. İnternet üzerinden biz konuşuyoruz, bak daha neler yapacağız falan. Veya mesela bizim çocukların, ki bu bir vaka, kalkıp mesela Chavez'e gidiyor buradan çocuklar. Çoluk çocuk. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum. Ciddi ciddi ekipler var. Yani Chavez onları anlatıyor, sonra orada hep beraber halkların kendi yönetimlerini seçme erkine destek veriyorsunuz. Pek güzel. Şimdi koşturuyorsunuz Chavez'e. Oradan koşturuyorsunuz başka bir tarafa. Ama bilimsel kısıtlarını hepsini göz ardı ettiğiniz için çok seviniyorsunuz. Bunlar hep böyle sudo devrimler şeklinde, sudo şeyler. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani şey gibi Taksim'de eminim rastlamışsınızdır siz.
Anlıyorum, çok iyi.
Ben çok daha uzakta oturuyorum ama internet sansürü. Sansürümüze dokunmayın, sansürümüze pek pek güzel dokunmayalım. Dokunmayalım güzel. Şey ne olacak? Çocuk pornosu ne olacak? Çocuk satışı ne olacak? Beyaz kadın ticaretinin büyük ölçüde şeyden yapıldığını biliyoruz. İnternet üzerinden yapıldığını biliyoruz vesaire vesaire vesaire. Ama söylemeye çalıştığım, her zaman insanlara Olayları olduğundan daha iyi gösterebilecek romantik şeyler bulabiliyorsunuz. Daha o dönem geçmedi.
Anladım. Yani daha kaos eşiğine gelmedik.
Hayır, çünkü ne oluyoruzun daha farkına varılmadı ki.
Peki. Şimdi şunu da sorayım size. Şimdi Yunanistan biraz önce anlatmış olduğunuz gibi çayınızı yudumlarken Yunanistan turbo kapitalizmin ezip geçtiği son örnek.
Evet. Evet.
Tam manasıyla ezdi geçti. Yunan parlamentosundan geçen düzenlemede kimin hangi malı kaça alacağı bile yazıyor. Mesela diyor ki Yunan Telekom %10'u Deutsche Telekom alacak.
Herhalde.
Fiyatı da 400 milyon euro. Yani pazarlık yok, daha fazla eder mi? Bu 2001 Kemal Derviş versiyonunun bir üst versiyonu turbo kapitalizm açısından. Türkiye'ye de göndermişlerdi. Peki şimdi Türkiye bu eşikten kurtuldu mu? Biraz daha sanki 2007 sonrası bağımsız, daha kurtulmuş bir halimiz var.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz kimseye söylemeyin ama.
Yok, kimse duymuyor zaten.
Sakın bunu kimse duymasın. Ben bizi kurtaranın kayıt dışı ekonomi olduğunu düşünüyorum. Ha, elinde veri var mı diyeceksiniz, hayır yok. Çok kaba veri var. Büyük ülke kayıt dışı ekonomi olduğu sürece biz daha az etkileni, yani şöyle söyleyeyim, biz perişan olmadan, yere tamamen batmadan kurtarabiliriz.
O söylediğinize ben de katılıyorum. Emperyal sistem o kayıt dışındaki yere nüfuz edemiyor.
Aynen öyle. Şimdi ben olsam nasıl olacaksa yani izin veririm. İzin veririm çünkü şöyle oturup bakmak lazım. Kayıt dışı ekonominin bence çok fazla üstüne gidilmemeli. Bireyin tasarruf edebileceği şekilde imkanlarının kalmasına izin verilmeli gibi. Bence Yunanistan'da bu yapılmadı. Tabii Yunanistan'da farklı da bir şey var. Hani Yunanlılar da 1000 yıldır hiçbir şey üretmiyor yani. Hani o yani çok, efendim çok bir sevindiriktiler onlar da yani Avrupa'nın şımarık çocuğu halinde.
500 sene Osmanlı baktı onlara. 100 senedir de Avrupa bakıyor.
Hani şöyle bir düşünün yani Yunanistan hayatta bir fabrika mı yaptı? Bir şeysi mi vardır? Marka ürünü mü vardır? Onların da petrolü yoktu. Yani işte ben biliyorsunuz Devlet Planlama Teşkilatı uzmanıydım. Biz ağlardık. Ne yapacağız diye. O yok, bu yok, şu yok, şu Yunanistan nasıl kıskanırdık turizmiydi vesairesi vesaire. Ağlamakla olurduk.
Bizde yatak yok.
İşte bizde yatak yok, işte şu yok, bu yok falan filan. Ama bu adamcağızlar da hakikaten hiç şeye girmedi. Sahici üretime girmedi. Şimdi Türkiye bu bakımdan çok farklı. Bunu görebiliyorum. Bu yani inşallah şey yapacak bir farktır.
Bir de tabii yani bu bankalar reformundan sonra çok sağlam şeylere bağlandı hakikaten Türk ekonomisi. O çok ağır dönemden sonra.
Peki burada şimdi çok en can alıcı soruyu soracağım.
Buyurun.
Benim bir korkum var. Korkma diyorsunuz kitapta ama ben korkuyorum. Neden? Çünkü Türkiye bu biraz önce anlatmış olduğumuz o küresel rende çalışıyor. O küresel rende Amerika'yı da rendeliyor şu anda. Amerika farkında olmayabilir. Amerika da bitiyor. Küresel rende Fransa'yı rendeliyor, Yunanistan'ı rendeliyor. Yani o emperyal sistem, o yeni dünya düzenine geçişte o yaratılan yeni dünya bireyi ve tüketim toplumunda herkesin birbiriyle eşit olduğu, dininden soğutulmuş, iyi milletinden soğutulmuş, ırkından, kültüründen soğutulmuş o dünya bireyi modeli her yerde çalışıyor. Takır takır işliyor şu anda. Fabrikalar üretiyor. Şimdi Türkiye buna bir set çekmeye çalıştı son birkaç senedir. Her anlamda kendi uçağını üretmeye çalışıyor, kendi ayakkabısını, kendi tankını, kendi füzesini, işte İsrail'den silah almamaya çalışıyor. Bankacılık sistemini tutmaya çalışıyor. Ekonomide gerçekten bir başarı sağlandı. Bunu objektif olarak söylüyorum. Şimdi bu başarı acaba küresel sistemin bize daha çok kinlenmesine ve daha büyük ataklara yol açar mı?
Hayır, hayır, hayır. Hayır efendim, ben hiç öyle düşünmüyorum. Yalnız şunu görmek lazım diyorum. O kurum olduğunuz için söylüyorum. Şu şeyi hatırlayın. PIR, G8'ler vesaire bir şey öyle inen hiyerarşiyi düşünün. Türkiye 2000 yılların başına kadar, daha doğrusu Özal'a kadar götürebilirim. Talipti yeni dünya düzenine. Bence Türkiye o çizgiyi atladı. Yani Türkiye çivi olmaktansa çekici olmak istiyordu. Türkiye çekici oldu. Ben onu görüyorum.
Oldu şu anda artık.
Ben öyle görüyorum. Türkiye çekiç olma yolunda. Ha, bu çok mu hoş bir yol? Onu konuşuruz. Ama Türkiye mağdurluktan,
Çıktı.
mağdurluk da demeyeyim yani sömürülür olmanın dışında bir yola attı kendisini. El sıkışıyorsunuz şöyle. Bir dünya düzeninin mimarlarıyla.
Mimar olabilecek misiniz?
Tek başına kimse mimar olmaz. Orada da tek başına mimar.
Mimarlardan biri olabilecek misiniz?
Evet tabii ki. Bence oldu zaten.
Oldu. Peki coğrafi avantaj var mı burada?
Bence zaten.
Yani bu yeni dünya düzenindeki hani sarkaç batının doğunun üzerinde gider gelir 150 yılda bir. Sarkaç şimdi Türkiye'nin üzerinde mi size topraklar olarak?
Biz de o değiliz ki. Biz o işi çoktan bıraktık. Yani size şöyle söyleyeyim. Doğu nerede başlar onu bilmiyorum ama biz zaten Doğu değiliz. Bakın o kadar uzun zamandır biz Doğu değiliz ki. Hangi Doğu? Türkiye nereden Doğu? Hani yaşam biçimiyle Yaşam biçimiyle dini akideyi birbirinden ayırmak lazım. Biz doğu değiliz zaten. Bir de şöyle düşünün, getirdiğiniz noktaya bakın. NBA'ye 5 adam vermişsiniz. Oynuyor. Efendim, kızlarınız baskette şunu yapıyor. Tıpta ne halde olduğumuzu görüyorsunuz. NASA Türk dolu. Ve bilmem bunu biliyor muydunuz, bir Harvard araştırması bu. İngiltere ve Hindistan'dan sonra birinci sınıf beyin ihracat eden üçüncü Türkiye olduğu söylenir Amerika'ya. Siz o entegrasyonu yapmışsınız.
Evet, geçmiş izliyorsunuz o işi.
Lütfen gazetelerinize bir bakın.
Peki.
Böyle bir şey var mı yani?
Bir ara verelim burada, reklam arası.
Tabii.
Kısa bir reklam arası verelim.
Tabii.
Reklam arasından sonra tam bu geldiğimiz noktayı tartışmaya devam edeceğiz. Çok kısa bir ara, kaldığımız yerden devam edeceğiz.